Merhaba futbol aşıkları. Bugün hep beraber Beşiktaş'ın efsane gollerine göz atacağız. Hazırsanız şutları çekmeye başlayalım. İlk golümüz iki bin üçteki unutulmaz Fenerbahçe derbisinden. Sergen Yalçın'ın ceza sahası dışından çektiği o müthiş şut, kalecinin eli kolu bağlıydı. Bu gol aradan yıllar geçse de unutulmayacak türden. Sıra iki bin on beşte Mario Gomez'in attığı o nefis golde. Trabzonspor maçında Gomez'in ceza sahası içinde topu alıp rakip defansı adeta slalom yaparak geçtiği ve ağlara yolladığı o an. İşte gerçek bir golcü nasıl olur dedirten bir vuruş. Gelelim iki bin on yediye, Cenk Tosun'un Şampiyonlar Ligi'nde Benfica'ya attığı o muhteşem gole. Tosun Paşa'nın ceza sahası dışından müthiş bir voleyle ağları havalandırdığı an herkesi mest etti. Böyle goller her gün izlenmiyor, öyle değil mi? Tabii ki Ricardo Quaresma'nın iki bin on sekizde Galatasaray'a dışıyla çaktığı o Trivela golünü de unutmayalım. Quaresma'nın o sihirli vuruşu, kaleciyi çaresiz bırakmıştı. Adeta bir sanat eseri gibiydi. Bu gol, Beşiktaş tarihine altın harflerle yazıldı. Son olarak, iki bin yirmide Vincent Aboubakar'ın Başakşehir'e attığı o füzeyle bitirelim. Aboubakar'ın ceza sahası dışından roket gibi yolladığı top, ağları bulmakta hiç zorlanmadı. Bu gol, Beşiktaş'ın şampiyonluk yolundaki en kritik adımlarından biriydi. İşte karşınızda Beşiktaş'ın efsane gollerinden sadece birkaçı. Hepsi de tarihe damgasını vuran, izleyenlerin aklında yer eden goller. Bu videoyu beğendiyseniz, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.